Emtialara gelmek istiyorum. Tarım emtiaları ile ilgili sizin önceki videomuzda da 2020 yılında da açıklamalarınız vardı.
Evet.
Şimdilerde buğdayı konuşuyoruz.
Evet.
Mesela Ukrayna ve Rusya dünya için bir buğday ambarıydı. Çin'in bu olayları öngörüp de sanki biliyormuşçasına dünya stoğunun %50'sini ambarlarına kaldırdığını da biliyoruz.
Evet.
O gün ifade ettiğiniz endişe bugün hala geçerli mi? Ve gelinen nokta için tarım emtiaları noktasında neler söylersiniz?
2020 yılında Türkiye'de tarım emtialarına yatırım yapan çok az sayıda insanlar vardı. Ben 2021, 22 ve 23 yılıyla alakalı insanlarda bir farkındalık süreci başlattım. Arkadaşlar, değerli emtialara, altın ve gümüş gibi değerli emtialara yatırım yapıyorsunuz ama bir de tarım emtiaları var. Bu da yine bankalardan alınan, satılabilen bir yatırım aracıdır. Dünya bu tarafta çok teveccüh var. Siz de öğrenin. Yani bunları söylerken de ciddi mücadeleyle söyledim bunları. Öyle çok kolay şeyler değil. Yani insanlar zannediyor ki bir şey söylüyorsun, tamam. Bir şey söylemek o kadar kolay değil. Büyük bir sermayeyi karşına alıyorsun. Büyük bir sermayeyi karşına alıyorsun ve belli bir mücadeleyle bu yoluna devam ediyorsun. Bunlar konuşulacak, unutulacak kadar kolay şeyler değil. İnsanlarımız bunu bilsin. Türkiye'deki farkındalığı başlattığım zaman, özellikle buğday tarafında, tarım emtialarında her şeyi A'dan Z'ye onlara anlattım, hazırladım. Ve Türkiye tarım emtialarını tanımıyordu, bilmiyordu. Dedim ki 21, 22, 23 yıllarında ciddi bir enflasyon, bırakın enflasyonu, süper bir hiperenflasyon geliyor. Ona göre hazırlığınızı yapın. Ve hatta yine küçük yatırımcılara, vatandaşlara şu uyarılarım oldu. Önümüzdeki 3 yıl boyunca tarım arazilerinize sahip çıkın. Hem kuraklık, hem kıtlık, hem de insanların tembelleşmesi büyük bir enflasyonu beraberinde getirecek. Yine Anadolu insanına şu uyarılarda bulundum. Dedim ki hani yazları köye gidiyorsunuz ya, işte o kışlık erzaklarınızı yiyecek kadar orada ekim dikim yapın. Ve mümkün olduğunca 3 yıllık erzağınızı kenara koyun, biriktirin. Bu şart. Bu geliyor. Bağıra bağıra geliyor. Sadece bizim insanlarımızın sanki gözüne ve kalbine bir perde indi. Gerçekleri görmüyor. Çünkü bizim toplumumuzda şöyle bir sıkıntı daha var. Başına gelmeden bir şeyi kabullenmiyor.
Kabullenmiyor, evet, maalesef.
Maalesef. İlla gelecek. Enflasyon illa gelecek. Savaş illa gelecek. Kıtlık illa gelecek. Gelsin öyle bakalım. Ama önceden tedbirini alanlar kimdi? Büyük devletler. Bugün konteyner sıkıntısı var dünyada. Neden? Çünkü onların depoları dolu. Bunun hazırlığını önceden yaptılar.
Biz yaptık mı? Hayır. Biz bırakın hazırlık yapmayı, memleketlerimizdeki o tarım arazileri terk ettik, orman vasfını aldı. Şimdi devlet oraya el koydu, başka insanlara kiralıyor. Ve kime kiralayacak biliyor musunuz? Yabancı yatırımcılara kiralayacak. Yani senin sahipsiz bıraktığın topraklara elin oğlu gelecek, ekecek, dikecek, ihraç edecek. Ondan sonra sana tekrar geriye satacak. Sen bedava yiyeceğin şeyi 3 katına, 5 katına parayla almak zorunda kalacaksın. Yapılması gereken çok basitti. Kamu bankasına gideceksiniz, Ziraat Bankası'na mesela. Elüs hesabı açacaksınız. Oradan TÜRİB piyasasında hesabınızı tanımlayacaksınız, kontrat imzalayacaksınız. Bu kadar. Sonra Ziraat Bankası'ndaki TL hesabınızla istediğiniz tarım emtiyasını, buğday, mısır, soya fasulyesi falan filan bir sürü liste var. Burada yatırım yapacaksınız. Aynı bir dolar altın alıp satar gibi bu işlemleri internetten yapabiliyorsunuz. Ama işin en güzel tarafı da şu. Nasıl döviz büfesine gidiyorsunuz, döviz alıyorsunuz, kuyumcuya gidiyorsunuz, altın alıyorsunuz ve dilediğiniz zaman aynı döviz büfesinden, aynı kuyumcudan bozuyorsunuz. Buğdayı satın aldığınız zaman da devletin lisanslı depolarından fiziki olarak da alabiliyorsunuz.
Oh, çok güzel.
Evet. Yani sadece sanal bir işlemden bahsetmiyorum. Bunun bir de fiziki tarafı var. Türk piyasası devletin lisanslı depolarındaki tarım emtianı, buğdayını istediğin zaman gidip alabilirsin. O lisanslı depoya yılda bir defa depo ücreti ödüyorsunuz. 2 yıl saklama şartınız var. Ama ben bunu alıp satmak istemiyorum. 2 yıl sonra almak istiyorum. Evet, gelip alabilirsin fiziki olarak. Müthiş bir şey. Geçen yıl buğday 2,5 lira seviyesindeydi. Ondan önceki yıl 1,5 lira seviyesindeydi. Şimdi 5,5 lira.
%100'den fazla artış var.
Ben 1,5 lira seviyesinde işaret ettiğim buğdaya yatırım yapanlar şimdi 5,5'tan satıyor. Ama hedef neresi? 10 lira. O yüzden insanlar bence tarım emtiaları farkındalığını oluşturmalı, tarım emtialarına yatırım yapmalı ve bunu öğrenmeli. Yani değişen dünya sürecinde şartlar neyi gerektiriyorsa ona yatırım yapmalı. Ne var? Kuraklık, kıtlık, enflasyon. Demek ki fiyatlar daha da çok yükselecek.
Evet hocam, 2022 ve 2023 son olarak insanlara neler söylersiniz? Önümüzdeki bu 1-2 yıl nasıl geçecek ve yatırım yapmak isteyen insanlarımız var. Tarım emtiyası dışında da arayışta olanlar var.
Evet.
Tarımdan ben anlamam diyenler var eminim.
Bence hiç kimse toz pembe hayaller kurmasın.
Hı hı.
Her geçen günümüzü arayacağımız yıllar bizi bekliyor.
Bekliyor.
Bunu ben söylemiyorum İslam Memiş olarak. Ayetler söylüyor.
Hı hı.
İnsanlardaki bu kadar azgınlık, sapkınlık devam ettikçe, dünyadaki bu kadar bozulma, düzen bozulması devam ettikçe kitlesel göçler daha da çok artacak. Bugün maske ihtiyacı olanlar yarın gaz maskesine ihtiyacı olacak. Fiziki varlıklarına herkes sahip çıkmalı. Bugün insanlar diyor ki bana çok ilginç geliyor. İnsanlarla konuşurken ben bazen şey diyorum. Acaba farklı bir dünyada mı yaşıyorum falan diyorum kendi kendime. Evim var, arabam var, şuyum var, buyum var falan diyor. Fiziki olarak bir birikimim var mı diyorum. Yarın bugün bir şey olduğu zaman seni 3-5 ay idare edecek kadar cebinde bir nakitin var mı? Yok diyor. Hemen bana ATM kartından, işte kredi kartından falan bahsediyor. Sanaldan bahsediyor. Benim altınım var, gümüşüm var diyor. Şuyum var, buyum var diyor. Nerede diyorum? Sistemde, bankada diyor. Bugün Rusya'da, Ukrayna'da savaş çıktı. 28 Şubat'ta.
Bir gecede alt üst oldu her şey.
Sabah herkes, insanlar nereye koştu? ATM'ye koştu. Rusya'da biliyorsunuz ekonomiyle alakalı, piyasayla alakalı bir sermaye kontrolü şartı getirdi. İstediğiniz kadar para transferi yapamıyorsunuz. İstediğiniz kadar para çekemiyorsunuz. Bunu 10 yıl önce Yunanistan'da gördük. Anladınız mı? Çok toz pembe hayaller kuran insanlar var. Bu insanlar çok sanal ortamda yaşıyorlar. Bu söylediklerimiz onlara çok hikaye geliyor. Bence fiziki varlığın, fiziki birikimlerin kıymetini bilsinler. Tarım arazilerinin kıymetini mutlaka bilsinler. Hiçbir şey yapamıyorlarsa elindeki küçük miktarlarla memleketlerinden arazi satın alsınlar. Bu metropol şehirler var ya, beton yığınları falan. Burada biz yaşadığımız falan zannediyoruz. Burada hiç yaşamıyoruz biz. Yediğimiz içtiğimiz belli değil. Kaliteli bir hayat yaşayamıyoruz. Dönüp dolaşacağımız yer o topraklar. Bana göre gelecekte iki tür insan olacak. Farkındalığı önce olmuş, hazırlığını önce yapmış insanlar. Bir de umursamayan insanlar. Farkındalığı önceden oluşmuş, umursayanlar, dünyanın gidişatını ciddiye alanlar kazançlı olacaktır. Hayatını bir şekilde devam ettirecektir. Kendi ekecektir, kendi dikecektir, kendi doyacaktır. En azından ne yediğini içtiğini bilecektir. Kendi parasına sahip çıkacaktır. Çünkü dünyada parmağında oynatamayacakları tek bir insan olacak. Parası sistemde olmayan, fiziki varlıkları olanlar olacak. Bir de kumar oynayanlar, fiziki varlıklarını orada eğlendirenler. Onların kaderi başka olacaktır. O yüzden Farkındalığı olanlar, farkındalığı tedbirini önceden almış olanların kaderiyle sanal ortamda yaşayanların kaderi çok farklı olacak. Benim gönlümden geçen şu, biz kültür olarak hem dini açıdan hem kültür açısından çok sağlam bir yapımız var. Keşke bir an önce gelenekçi yapımıza dönsek. Keşke topraklarımıza sahip çıkabilsek, tarım arazilerini tekrar ekebilsek, dikebilsek. Hemen şey diyorlar, hemen bahane arıyorlar biliyor musunuz? Ben çok sevmediğim bir ortam yani. Bir şey söylüyorsun, bahanesi hazır. Bir şey söylüyorsun, bahane arayan insan her zaman başarısız olacak.
Ama,
Her zaman ağlayan insan olacak. Onu hiçbir zaman memnun edemeyeceksiniz. Her zaman bir şeye kılıf bulacak. Ya ben tarım yapıyorum ama çok pahalı, kazanamıyorum. Bırak kazanmayı. Senin tarım arazin var mı? Bu yorumu yapanlara soruyorum. Senin bir arazin var mı? Yok. Ne konuşuyorsun kardeşim? Önce bir tarım arazisi al. Sen ilk önce kendi gıdalarını üretebiliyor musun? Kendi bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Bahanesi olan insanlar maalesef kaybedecek. Dünyada o kadar güzel bir tezgah kuruldu ki ve dünyada insanlar fakirleşmeye devam edecek. İnsanların birikimlerini, tasarruflarını 2022 yılında onlara kumar oynatarak elinden alacaklar.
Nasıl bir kumar bu?
Evet, bunlar iyi günlerimiz. Neden biliyor musunuz? 2022 yılında
Savaş çıkmasaydı enflasyon düşer miydi?
hayır. Senin sahipsiz bıraktığın topraklara elin oğlu gelecek, ekecek, dikecek, ihraç edecek. Ondan sonra sana tekrar geriye satacak. Her geçen günümüzü arayacağımız yıllar bizi bekliyor.
Bekliyor.
Bunu ben söylemiyorum İslam Memiş olarak. İnsanlarda eylem yok. Benim rahatsız olduğum taraf bu.